Aşağıda D N A ve R N A'nın yapı birimleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre bir ve iki numaralı yapılar aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi e, bir numaralı yapıda bulunan beş karbonlu pentoz var burada. beş karbonlu şeker var. Bir de azotlu organik baz var. Bunun ikisi birleşince nükleozit dediğimiz yapılar oluşur arkadaşlar. Nükleozit. Fosfatla bağlanınca nükleotit denir bu yapıya. Cevabımız B seçeneğidir. D N A'nın yapısında moleküllerinden hangileri bulunur? Monosakkarit bulunur deoksiriboz olarak. Amino asit bulunmaz. Fosforik asit bulunur nükleotitlerin yapısında. Cevabımız D seçeneğidir. D N A ve R N A moleküllerinin yapısında aşağıda verilen moleküllerden hangisi ortak olarak bulunabilir? Glikoz ikisinde de bulunmaz. Adenozin deoksiribonükleotit D N A'da bulunur. Guanin ribonükleotit R N A'da bulunur. Timin bazı D N A'ya özgüdür. Sitozin bazı ise her ikisinde bulunabilir. Aşağıda bir nükleotit şematize edilmiş. Buna göre numaralı yapılarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? üç numaralı yapıda azot atomları bulunur. üç numaralı yapı neresidir? Azotlu organik baz dediğimiz kısım. Azotlu organik baz olarak adlandırdığımız kısım burası. Dolayısıyla burada azot molekülleri bulunur, atomları bulunur. Doğru. bir numaralı yapı inorganiktir. bir numaralı yapı fosfattır ve inorganik bir yapıya sahiptir. dört numaralı yapı nükleozittir. Nükleozit, azotlu organik bazla şekerin birleşmesiyle birlikte oluşan şu kısma nükleozit denir. Doğru. iki numaralı yapı karbonhidrattır. iki numaralı yapı bir pentozdur. Bir beş karbonlu şekerdir. Dolayısıyla karbonhidrattır. Verilenlerin hepsi doğru. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki deney tüpleri uygun ortam koşullarında hazırlanmıştır. Buna göre bir süre sonra X ve Y deney tüplerinde moleküllerinden hangileri ortak olarak oluşur? Şimdi X deney tüpünde D N A var, sindirim enzimleri var. Y'de ise R N A var ve bunu sindiren enzimler var. Ortak olarak deoksiriboz oluşmaz. X'te deoksiriboz oluşur ama e, Y'de oluşmaz. Adenin bazı ortak olarak ikisinde de oluşabilir. Fosforik asit ikisinde de oluşabilir ama timin oluşmaz. Timin R N A'da yok çünkü. Cevabımız iki ve üç yani B seçeneği.
D N A molekülünün kendine eşlemesi sırasında ortamda bulunan moleküllerinden hangilerinin miktarı azalır? Sitozin ribonükleotit D N A'nın yapısında bulunmaz. Adenin bazı bulunabilir. Guanin deoksiriboz miktarı azalabilir kullanıldığı için. E, D N A polimeraz enzimler tepkimelerde azalmazlar. Cevabımız iki ve üç olan B seçeneğidir. Bir insanın canlı hücrelerinde bulunan bazı moleküller aşağıda verilmiştir. D N A ve R N A olarak. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hücrede bulunma miktarları A daha fazladır B şeklinde verilmiş. Doğru mudur? Hayır. R N A'ların miktarı daha fazladır. Ee, A ve B'nin nükleotit çeşitleri aynıdır diyor. A ve B'nin nükleotit çeşitleri aynı değildir. D N A'da bulunanlarda deoksiriboz şekeri, R N A'da bulunanlarda riboz şekeri olduğu için nükleotitler farklıdır. A ve B'de ortak olarak bulunan bazlar adenin, guanin ve sitozindir. Bu ifade doğru. Bazlarda ortaklık söz konusudur. Cevabımız B seçeneğidir. D N A molekülü ile ilgili aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Şimdi D N A molekülünde adenin artı guanin, sitozin artı timine eşittir. Bu ifade doğru. Çünkü guanin sayısı sitozine, adenin sayısı da timine eşit olduğundan dolayı. Adenin artı timin, guanin artı sitozine oranı bir değildir arkadaşlar. Pürinlerin pirimidinlere oranı birdir. Çünkü biz bir D N A'da kaç tane adenin ve dolayısıyla buna eşit olan kaç tane timin olduğunu bilemeyiz. Fakat pürinlerin pirimidinlere oranı demiş olsaydı biz adenin artı guanini alırdık, timin artı sitozini alırdık. Bunları birbirine oranlardık. Bu oran bir olurdu. Ondan dolayı B seçeneğini bilemeyiz. Böyle bir bir olan bir oran kesinlik arz etmiyor. Şimdi üç guanin iki adenin eşittir toplam zayıf hidrojen bağı sayısına diyor. Yani guanin sayısıyla üç çarpıldığında, adenin sayısıyla da iki çarpıldığında toplam hidrojen bağı sayısını verir mi? Evet. Çünkü adeninle timin arasında ikili, guaninle sitozin arasında üçlü bağ olduğu için. Pürin bazlarını iki ile çarparsak toplam nükleotit sayısına ulaşırız. Doğru. Çünkü pürinlerin sayısı pirimidinlere eşittir. Fosfat sayısıyla toplam nükleotit sayısı da birbirine eşittir. Cevap B'dir. Aşağıda bir canlının karaciğer hücresinde mutasyona uğramış üç farklı gen bölgesine ait nükleotit dizilimleri verilmiş.
Buna göre hangi genlerde gerçekleşen mutasyon kalıtsal değildir? Şimdi arkadaşlar burada e, bize soruda hangileri onarılabilir ya da onarılamaz e, deseydi e, birinci e, gendekiler onarılır falan diyebilirdik. Mesela şuraya şu şekilde onarılır diyebilirdik. iki ve üçtekiler onarılamaz derdik. Fakat e, bunlar e, hangisi kalıtsal şeklinde bir soru sormuşlar. O zaman biz ne diyeceğiz? Karaciğer hücrelerinde meydana gelen mutasyon kalıtsal olmaz diyeceğiz. Ve dolayısıyla üçgendeki mutasyon da kalıtsal değildir. Kalıtsal olabilmesi için üreme hücrelerinde meydana gelmesi gerekir. Cevabımız E seçeneğidir. Yandaki grafikte iki bin nükleotide sahip olan bir hücrede D N A replikasyonu sırasında sitoplazmadaki nükleotit değişimi verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? iki bin nükleotit varmış D N A'sında ve e, nükleotit sayısı sekiz binden iki bine düşmüş. Yani altı bin nükleotit kullanılmış. D N A molekülü iki kez replikasyon yapmıştır. E, bakalım. İlk replikasyonda, birinci replikasyon sonucunda e, şu kırmızıyla gösterdiğim yeni zincirler e, biner tane biner tane nükleotit içermektedir ve bu ortamdan aldığı için bu nükleotitleri iki bin nükleotit burada harcanmış olur. Devamında e, aldığım mavi zincirler ise yeni zincirlerdir, yeni ipliklerdir. Dolayısıyla her biri bin nükleotit içereceği için bu da e, hani iki bin nükleotit var ya toplamda, her bir zincirde bin nükleotit olur. Buradan da dört bin nükleotit e, kullanılır ve toplamda altı bin nükleotit kullanılır. Birinci öncülümüz doğru. Yani iki kez replikasyonla altı bin nükleotit harcanmış olur. Tepkime sonunda toplam dört tane e, D N A molekülü oluşur. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört D N A molekülü oluşur. Doğru. Birinci replikasyonun sırasında ortamdan dört bin nükleotit yanlış, iki bin nükleotit kullanılıyor. Cevabımız B seçeneği. bin nükleotitli D N A molekülünün iki kez eşlenmesi sırasında ortamdaki sitozin nükleotit sayısı değişimi yanında verilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Şimdi her bir replikasyon sırasında iki yüz tane şuradan e, yüz tane buradan, yüz tane buradan, iki yüz tane sitozin kullanılırsa iki yüz sitozin, iki yüz tane de guanin kullanılıyor demektir. bin nükleotit olduğuna göre üç yüz adenin, üç yüz de timin replikasyonunda kullanılıyor demektir. E, ve bu şekilde baktığımızda evet bir D N A'daki adenin sayısını biz üç yüz olarak buluruz. Şöyle B ve E seçeneklerini eleriz. Bir D N A'daki deoksiriboz sayısı zaten nükleotit sayısına eşit olacağı için o da bin olmalı. bin olmayanları elersek buradan D seçeneği de gitmiş olur.
Ee, geriye ne kaldı? Geriye A ve C seçenekleri kaldı. Peki eşleşme sırasında kullanılan nükleotit sayısı kaç olur? Birinci eşleşmede, birinci eşleşmede beş yüz bir taraftan, beş yüz de bir taraftan bin tane nükleotit kullanılır. Yeni nükleotitleri şurada da e, düşündüğümüzde biz, burada da düşündüğümüzde her birinden beş yüz tane, iki bin de e, buradan gelir. iki bin de buradan nükleotit kullanımı hesaba eklenir. Ve dolayısıyla toplamda üç bin nükleotit kullanılmış olur. Cevabımız e, C seçeneğinde verilmiştir.